Sektör Haber Merkezi izleyicilere merhaba. Çankırı'dan seslenmeye devam ediyoruz. Celal Tabak'ın yanındayız. Yine Çankırılı iş adamı söylemiştik. Osmanlı sofrasına ve Celal Usta'nın yerine konuk olmuştuk. Bir de pastanesi var bildiğiniz üzere. Pastanesine de konuk olduk. Kendisinden bura hakkında da bilgileri almaya çalışacağız. Celal Bey tekrar merhaba.
Merhaba, Çınar Pastanesi'ne hoş geldiniz diliyorum.
Oh, hoş bulduk efendim. Halil İbrahim Tarla
Sarıtarla ustamız Halil İbrahim Sarıtarla.
E, Pastanedeki tatlı ustamız aynı zamanda.
Evet. Burayı iki bin yedide açtık pastanemizi. Sabahları pastanemizde kahvaltı veriyoruz. Süt, çay, salep, poğaça, börek çeşitlerimizde, kol böreği, su böreği. Öğlenleri yine dediğin gibi tatlı çeşitlerimiz, pasta çeşitlerimiz, düğünlere yaş pasta yapıyoruz. Burada düğün çok olur. Düğünlere yaş pasta yapıyoruz, katlı pasta yapıyoruz. Tekrar böyle kuru pasta çeşitlerimizle, çikolata çeşitlerimizle, dondurmayı kendimiz yapıyoruz.
Hmm, üretim kendinizde.
Evet, üretim kendimizin. Sağ olsun usta güzel dondurma yapar. İşlerimiz çok güzel, Allah'a şükürler olsun. Memnunuz.
Çankırı'da zaten biliniyor. Açtığınız işletme artık herhalde.
Evet, çok memnunuz, çok güzel. İnşallah işlerimiz güzel.
Bir de e, Halil İbrahim Sarıtarla'ya o zaman lezzeti soralım biraz.
Tabii.
Öncelikle pastalardan başlayalım.
<laughs>
Neler yapıyoruz pastalar?
Yaş pasta, kuru pasta, e, tatlı çeşitleri tamamıyla kendi emeğimizle, ellerimizle yaptığımız e, hazırlıyoruz böyle güzel.
Yüksek ses konuştunuz.
Evet, pastalarda farklı ne yapıyoruz rakiplerden?
Şimdi rakiplerden e, farklı e, tabii e, unu kaliteli kullanıyoruz. Cevizini, yağsını kaliteli ürün olduğu zaman kaliteli pasta çıkıyor yani.
Pasta çıkıyor ortaya.
Yiyen memnun yani.
Yani yani kısacası maliyetten ve kaliteden kaçınmama.
Kaçmıyoruz, evet. Maliyetle, kaliteden kesinlikle taviz vermiyoruz yani.
Mükemmel. Peki dondurmayı çok lezzetli yapıyormuşsunuz, onu da konuşalım. Dondurmadaki lezzet neden kaynaklanıyor?
Yani buradaki yaylalarda yetişen e, hayvanlar yöresel olduğu için sütü, salebi buraya ait. Onların ikisi birleştiği zaman güzel bir tat çıkıyor yani.
Ee, şeyden mi? Sütün doğal olmasından mı?
Sütün doğal olmasından.
Dondurmanın lezzeti.
Evet.
Ustalık payı hiç mi yok?
Var tabii illaki de o meslek sırrı.
<laughs> Formülün sırrını vermiyor Halil İbrahim Usta aynı zamanda
Evet.
Evet.
konuşurken. Peki e, rakiplerden firma olarak farkımızı konuştuk. Dedik ki kaliteli üretim vesaire vesaire. İzleyicilerimiz neden burayı tercih etmeliler? Özellikle Ilgaz'dakiler ya da Ilgaz'ı ziyaret edecek olanlar.
Yani rahat, huzur ortam, yani geniş, güzel hizmet.
Aynı zamanda kaliteli ürün.
Evet, kaliteli ürün, güzel hizmet, güler yüzlü
Kaliteli ürün.
Güler yüz.
personelimiz, mamullerimiz e, tereyağlı, bol cevizli malzemeden kaçmayız kesinlikle.
O zaten her şubenizde var.
Hiçbir şekilde zaten üretimde maliyetten vesaireden kaçmadığınız görülüyor.
Evet, evet. Tabii. Evet, kaçmıyoruz.
Peki pastane için ilerideki hedefleriniz var mı şubeleşme gibi?
O yüzden şu anda inşallah bir şube daha düşünüyoruz. İnşallah. Kastamonu'ya düşünüyoruz bu sefer. Evet.
Pastane şubesini Kastamonu'ya düşünüyorsunuz.
Tabii tabii mutlaka Kastamonu'ya düşünüyoruz. İnşallah bir şube oraya açacağız. Allah nasip ederse.
Peki neden Kastamonu, Ankara, İstanbul niye yok?
Kastamonu bize yakın. Yakın. Biliyorsun şimdi bir de tünel yapıldı. Daha çok kolaylaştı.
Daha kısa gidip gelişler.
Artı büyük yer yani bize büyük vilayet olduğundan Kastamonu'yu tercih ettik.
Hem yakın hem en büyük olmasından ilk adımı Kastamonu'ya atacağız.
Evet. İnşallah, inşallah ilk adım oraya atmayı düşünüyoruz.
İlerideki adımlar İstanbul, Ankara görmek isteriz İzmir.
Tabii inşallah duruma bakalım inşallah. Potansiyele bakalım. Dediğim gibi işte müşteri bizi isteyecek, biz müşteri istemeyeceğiz. Müşteri bizi isteyecek, biz yapacağız inşallah.
Peki sizce pastanedeki başarının sırrı ne?
Yani pastanedeki başarımız
Ustamız e, çalışkandır. İşini sever. Çok erken gelir, geç gider. E, biraz da müşteriyle kendi ilgilenmek ister.
Fedakar bir ustamız var.
Fedakar bir ustamız. E, sevgisini katar mamullerine.
tabii sevgi
Belki de lezzet oradan geliyor.
Evet, evet. Ha, bizim burada her şey yöresel. Yani e, hayvan bol, tereyağı bol, ceviz bol, süt bol.
Süt bol.
Yani o yüzden her şey e, yöresel olduğu için mamullerimiz güzel oluyor inşallah.
Hiçbirinde fabrikasyon üretim ya da bir katkı maddesi olmadığı için
Yok yok kullanmıyoruz biz kesinlikle kesinlikle.
yüzde yüz doğallığından kaynaklanıyor lezzeti ve güzelliği bence de.
Yüzde yüz doğal. Evet.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz güzel bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ee, İnşallah pastanelerinizi de Türkiye'nin her bir yerinde görmek kısmet olur diyelim ileride.
İnşallah, inşallah olacak inşallah.
İnşallah diyelim. Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Çankırı'dan Celal Usta'nın yanından seslenmeye devam ettik size. Pastanesinden seslendik bu sefer. Tabii ki burası da aynı. Burası da çok güzel. Burası da tamamıyla mükemmel hizmet veren, doğal lezzetler sunan bir yer. Kesinlikle bize tavsiye ediyoruz görmenizi. Söz Merkez Stüdyo'da.